Selamünaleyküm. Merhaba değerli insanlar. Bu videoyu yapma gereği duydum. Çünkü insanlar beni merak edenler, Şemseddin Başak nasıl bir zihniyete sahiptir, merak eden değerli insanlara bilgi vermek babında bu videoyu yapıyorum. Bakın değerli insanlar, benim için insanlık en büyük aşktır. Ben insanlığa önem veriyorum. Lütfen bakın, bu videolarımız tarihe geçecek. Ben insanlığa düşkünüm. İnsanın insana düşmanlık yapmasına ben akıl tutulması diyorum. Kendimden olan bir yaratılana ben düşmanlık yapamam. Lütfen birbirimize böyle bakalım, bu şekil bakalım. Kendim de böyle düşünüyorum. İnsanlık en büyük aşktır. İnsan insanla düşmanlık yapmamalıdır. Ve insanların mutlu olması için elimden geldiğince mücadele vermeye çalışıyorum. Umarım bu videomdan sonra insanlar beni daha iyi anlamaya çalışır ve asla kimsenin kötülüğünü istemiyorum. Dünyada, ülkemde barış olsun, huzur olsun. Kan dökülmesin, insan insanı öldürmesin. Ülkemize ve dünyamıza öyle bir barış, huzur ortamı getirelim ki diyoruz, İnsanlık ailesi bir daha savaşlara tenezzül bile etmesin. Savaşlar korkakların işidir. Gerçek, şerefli insanlar, güçlü insanlar bir ezilenin, mazlumun, toplumun derdini bertaraf edip onları rahatlatabiliyorsa dünyanın en cesur adamı o adamdır. Cesaret budur arkadaşlar. Şemseddin Başak, hepinize selamlar, saygılarımı gönderiyorum. Allah'a emanet olun.